Merhabalar efendim. Hazreti Mevlana'nın bir menkıbesi. Devlet memurlarından bir kimse zaman zaman Hazreti Mevlana'yı ziyaret eder, vazifesinden ayrılarak devamlı Hazreti Mevlana'nın hizmetiyle şereflenmek istediğini bildirirdi. Mevlana da onun bu vazifeyi bırakmamasını arzu ediyordu. Ona çeşitli nasihatler yaptı ve şu menkıbeyi anlattı. Harun Reşit zamanında bir zabıta var. Amir zabıta. Hızır Aleyhisselam ile bu zabıta her gün görüşüp sohbet ediyor. Zabıta amiri bir gün vazifesinden istifade et, istifa etti. Zahit olup çok ibadet edip insanlardan ayrı yaşamaya, kimseyle görüşmeyip tek başına ibadet etmeye başladı. Fakat istifade ettikten, istifa ettikten sonra Hızır Aleyhisselam kendisine bir gün daha uğramaz oldu. Bu duruma zabıta çok üzüldü. Her gün sabahlara kadar Cenab-ı Hakk'a yalvardı, gözyaşı döktü, tövbe istiğfar etti. Bir gece rüyasında Hızır Aleyhisselam'ı gördü ve yalvardı. Ben seninle devamlı sohbet etmek için dünya makamlarından vazgeçtim ve istifa ettim. Uzlete çekildim. Yalnız başıma devamlı ibadet etmeye başladım. Böylece sana kavuşurum zannettim. Fakat tam tersi oldu. Seninle artık hiç görüşemedim. Acaba bunun hikmeti nedir? Yoksa bir kusur mu işledim diye sual eyledi. Zabıta amirinin bu acınacak durumuna dayanamayan Hızır Aleyhisselam buyurdu ki, ey aziz dostum, benim sana görünüp sohbet etmemin sebebi yaptığın ibadetler hayır hasenat değildi. Senin o mühim vazifede Müslümanların işlerini hak ve adalet ile idare ettiğin için sana gelip sohbet ediyordum. Halbuki sen bu kıymetli vazifeyi bıraktın, Müslümanlara hizmeti terk ettin, hatta onları adaleti olmayan birisiyle baş başa bıraktın. Sadece kendi menfaatin için bir köşeye çekildin. Şimdi o adaletsiz kimse oradaki Müslümanlara zulmediyor. Gayri meşru işler ile elem ve üzüntü veriyor. Şu anda onlar sıkıntı ve üzüntü içindeler. Bunlara hep sen sebep oldun.
İçindekiler bunlara hep sen sebep oldun. Uzlete çekilip de abdest almayı, namaz kılmayı, oruç tutmayı, zikretmeyi herkes yapabilir. Fakat makamı ile Müslümanlara hizmet etmeyi herkes yapamaz. İşte bunun için artık senin yanına gelemiyorum buyurdu. Zabıta sabah olunca derhal hükümdarın huzuruna çıktı. Eski vazifesini tekrar istedi. Hükümdar anlayışla karşıladı. Onu tekrar eski vazifesine kavuşturdu. Hazreti Mevlana Hızır Aleyhisselam memleket menkıbesini anlatınca memur da tevbe etti ve istifadan vazgeçti efendim. Hoşça kalın.